Ondan sonra İnci Hanım'a başladım. Her şey çok güzel gidiyor. Ondan sonra 2-3 seansta yani vücudumu hissettim. Ellerimi hissettim. Ondan sonra ağrılarım azaldı. Ya sanki bir mucize.
Şikayetin neydi?
Şikayetim yataktan tam kalkamama, ter, üçü ana şikayetim, bir de ateş.
Hı hı.
Yanıyorum.
Peki.
Yanmayı.
Şimdi nasılsın daha?
Şimdi iyi gidiyor. Çok güzel.
Hı hı. Biraz önce ellerinle ilgili bir şey söylemiştin. Onu da söylemek ister misin?
Ellerimi hissediyorum.
Hı hı.
Yani ellerimi hissetmiyordum. Devamlı uyuşuk, ağrı içinde. Şöyle bir şey yani suya ellerimi korkuyordum.
Hı hı.
Suya götürmeye.
Hı hı.
Ama ellerimi şu an soğuk suya da götürebiliyorum.
Evet.
Yani ellerimi hissettim. Ondan sonra rüzgarın tadını hissettim. Uyumanın tadını hissettim ve böyle şey yatıyordum. Nasıl diyeyim? Kendimi sıkarak, kasarak yatıyordum. Şu an bacaklarımı uzatıp rahat yatabiliyorum.
Rüyalarla aran nasıl? Onu da anlatmıştın.
Rüyalarım bitti. Kabus rüyalarım bitti.
Hı hı.
Şu an yani rüya görmeye fırsatım bile olmuyor. Yani her gün ben sabahları dün sadece 12'de kalktım.
Hı hı.